Kurtbaşlı Sancak. İlkbahar bitmiş, yazın sıcaklığı başlamıştı. Büyük Çin duvarının kulelerini bekleyen nöbetçilere gelip geçenler için sıkı buyruklar verilmişti. Görünürde bir şey yoktu. Fakat Çin çaşıtlarından gelen haberler tetik davranmanın lüzumunu bildirmekte birleşiyordu. Bir Türk atlısı Çin sınırları içinden kuzeye doğru atını sürüyor, büyük duvarlara yaklaşıyordu. Buralarını iyi bilen birisi olduğu güvenle at sürüşünden belliydi. Duvara yaklaşınca hiç durmadan yukarı çıkılacak yollardan birine saptı. Duvarın üstüne varınca yine durmadan sağdaki kuleye doğru ilerledi. Kuledeki Çin çerileri bir atlının yaklaştığını görünce yolunu kestiler. "Dur bakalım, kimsin, nereye gidiyorsun?" diye bağırdılar. Bu Türk Çince'yi bir Çinli gibi konuşuyordu. "Yabancı değilim. Adın ne?" Tonyukuk. Kulenin yüzbaşısı bu adı işitince içeriden fırlamış, onu karşılamıştı. Tonyukuk'u tanıyordu. Fakat bu zamanda burada ne aradığını bir türlü kestiremiyordu. "Tonyukuk, buradan geçemezsin," dedi. "Neden?" "Yasaktır. Sana güvenerek buraya kadar gelmiştim." "Geçip de ne yapacaksın?" "Bir gönül işi." Çinli sırıttı. "Düğününe beni de çağırır mısın?" "Sen istedikten sonra elbet çağırırım. Ama ben seni yine bırakmam. Hem buradan kapı da yok. Nereden çıkacaksın?" "Sana düğün olacak dedim ya. Nereden çıkacağıma karışma. Sen bana yalnız yol ver." "Veremem." "Verirsen senin için iyi olur." Tonyukuk bunu söyleyerek kemerine el attı. Çinli yüzbaşı anlamıştı. Tonyukuk'u kolundan tutarak biraz daha uzağa götürdü. "Ben senin tanışınım. Anlaşabiliriz," dedi. Tonyukuk bir kese akçayı kemerinin iç tarafından çıkararak duvarın mazgalına iliştirdi. Çinlinin gözleri parlamıştı. "Öteki kuleleri nasıl geçeceksin?" diye sordu. Tonyukuk gülümsedi. "Senin yardımınla." "Benim yardımımla mı?" "Evet." Yüzbaşı korkar gibi olmuştu. "Ben o kadarına karışmam," diye haykırdı. Tonyukuk atına atlamıştı. "Ben zaten şaka yapmıştım. Orasını bana bırak," diyerek atını dört nala kaldırdı. İkinci kuleye yaklaşırken karşıdan çıkan nöbetçilerin yaylarına ok yerleştirdikleri gözünden kaçmadı. Dolu dizgin onlara yaklaşırken kendisi de sadağından ilk oku çekerek gezleyip fırlattı. Nöbetçilerden biri oku göğsüne yiyerek sırt üstü yuvarlanmış, berikiler de Tonyukuk'a ok çekmeye başlamışlardı.
Sağından solundan oklar uçuşurken Tonyukuk dört nala at sürüyor, bir yandan da Göktürk çabukluğu ve nişancılığı ile sadağından ok çekerek Çinlileri deviriyordu. Kulenin tam önüne vardığı zaman sağ kalanları içeri kaçmışlar, fakat o geçer geçmez yeniden çıkarak ardından ok yağdırmaya başlamışlardı. Aynı zamanda kuledeki yüzbaşı Wen ateş yaktırarak daha sonraki kuleye tehlike işaretini vermiş, 500 adım ilerideki kuleden de Çinliler çıkarak Tonyukuk'a doğru yürümeye başlamışlardı. Tonyukuk ardına ok çekerek dört nala ilerlerken yüzbaşı Wen'in attığı oku sağrısına yiyen at şahlanarak acı acı kişnedi. O zaman Tonyukuk keskin bir ıslık çalarak "Hayda!" diye bağırdı ve atını mahmuzlayarak duvarın kıyısına doğru sürdü. Çinlilerin şaşkınlıktan ve korkudan açılan gözleri önünde atıyla birlikte sıçrayarak duvardan aşağı uçtu. Tonyukuk'un atladığı yer duvarın en alçak yeriydi. Fakat 7-8 adam boyunda olan bu yerden atlayanın da sağ kalmayacağı belliydi. Çinliler bunu bildikleri için atın da sahibinin de ölmüş olduğu muhakkak diye bakıyorlar. Hatta çerilerden bazıları da bu atlayışın korkunçluğu dolayısıyla aşağıya bakmaktan bile çekiniyorlar, garip bir korku duyuyorlardı. Halbuki Tonyukuk büyük bir ustalık ve soğukkanlılıkla atlamış, atı duvarı aşarken atının eğerine basarak ayağa kalkmış, atın yere düşmesine bir adam boyu kala da kendisini onun üstünden fırlatarak toprağa düşmüştü. Tam o sırada 100 adım kadar ileride bir toprak yığını arkasından duvarı gözetleyen bir atlı yedeğindeki atla birlikte hızla Tonyukuk'a yaklaşmış. Tonyukuk yedekteki ata sıçrayınca ikisi de kuzeye doğru at sürmüşlerdi. Bu işler o kadar çabuk olmuştu ki yüzbaşı Wen duvardan aşağıya bakınca ölü attan başka bir şey görmemiş, nal seslerini işitip de gözlerini biraz daha kaldırınca uzaklaşan iki atlının kaldırdığı tozları görerek bol keseden sövmeye başlamıştı. Bir ağaçlığın kıyısında atının üstünden ufku gözetleyen Kutlukşat dört nala iki atlının geldiğini görünce toprağa dikmiş olduğu gönderini kavradı. Bu gönderinin tepesinde altından bir kurt başı vardı. İki atlı Kutlukşad'ın yanına gelince atlarından indiler. Yere düz vurarak onu selamladılar. Şad söze başladı. Tonyukuk, Boyla Bağ Tarkan, kurt başlı sancağı artık kaldırıyoruz. Tonyukuk'u Çin duvarının dışında beklemiş olan Boyla Bağ Tarkan cevap verdi.
Yıllarca bugünü bekledik. Tonyukuk ilave etti. Kurtbaşlı sancağı kaldırmak için en elverişli çağdayız. Çünkü Çin'in ruhu yıpranmıştır. Bozkurt soyunun olgun ve dinç bir oğlu olan Kutlukşat yine söze girişti. Tonyukuk, Tarkan, Kürşat'tan beri bu beşinci davranıştır. Siz benimle birlik olursanız Tanrı yardımı ile Göktürk devletini yeniden kurar, Ötüken'den dört nala ordular yürütürüz. Tanrı yardım ederse çerimiz kurt gibi, yağı çerisi koyun gibi olur. Tanrı dilerse Ötüken'de Türk türesi yürür. Kadırkan'dan Demir Kapı'ya dek Türk budunu birleşir. Atalarımın yurdunda, atalarımın devletini diriltmek için sancağı kaldırıyorum. Bu savaşa benimle birlikte atılacağınıza söz veriyor musunuz? İki şakırtı işitildi. İki Türk beyi kılıç çekmişlerdi. Türk göreneğince and içtiler. Gök girsin, kızıl çıksın. Tonyukuk küçük tahta levhalara yazılar yazarak inandığı adamlarla dört yandaki dağınık Türk obalarına yollamış, onları Kutluk Şad'ın bayrağı altına çağırmıştı. O gün toplantı günüydü. Akşama kadar dört bucaktan 15 kişi daha gelerek Kutluk Tegin'in tuğuna girdiler. Bunların arasında onbaşı Örpen, Börü Bey, Kızıl, Taçan ve son olarak yetişen Urungu da vardı. Ertesi sabah Kutluk Şad'la 17 kişi Göktürk devletini diriltmek için harekete geçmişlerdi. Tonyukuk tavsiyesiyle ilk önce Çin karakollarından birine saldırıp bir başarı kazanmayı uygun görüyorlardı. Bu başarı Türkler arasında duyulunca kendilerine katılanlar çoğalacak, birliğe doğru bir adım atılacaktı. Tonyukuk Çin kulelerinin durumunu iyi biliyordu. 20 yıldır aynı kulede duran Yüzbaşı Wen'in yaman bir Türk yağısı olduğunu da biliyordu. Ona vurulacak darbenin tesiri daha büyük olacaktı. Tasarı ona göre hazırlandı. Bir kulenin yakınında yarım günlükten daha az bir yere birkaç çadır kuruldu. Kutluk Şad'ın erlerinden birkaçı bu çadırlara girdiler. Ötekiler daha uzakta çadırlarını görebilecek bir yere saklandılar. O kadar iyi saklandılar ki kimse orada 10 kişinin gizli olduğunu anlayamazdı. Çadırdakilerden birkaçı her gün atlara binerek kuzeye avlanmaya gidiyorlar. Çadırların içinde de birkaç er gizli duruyor. Fakat çadırlardan dışarı hiç çıkmıyorlardı. Yalnız deliklerden güneyi gözetliyorlar, gelen giden var mı diye bakıyorlardı.
Birkaç gün sonra Yüzbaşı Wen'in çaşıtları bir Türk obasının oraya konduğunu bildirince Wen'in asık suratı gülümsedi. Bir yıldır kendisine hiçbir av çıkmıyordu. İşte yine şu ıslak sıçanların hakkından gelecekti. Bir sabah en seçme çerilerinden 30 atlı alarak gafil Türk obasına yöneldi. O gün Börü Bey'in buyruğundaki 4 er nöbetçi idiler. Gözlerini uydurdukları çadır deliklerinden Çinlileri görününce hazır bulunan çıraları tutuşturup çadırın tepesindeki deliğe tuttular. Tepedeki delikten çıkan duman uzakta gizlenmiş olanlara Çinlilerin yaklaştığını bildiriyordu. Yüzbaşı Wen'in 30 atlısı obaya 100 adım yaklaşınca içeride saklı duranlar Börü Bey'in buyruğuyla dışarı fırlayarak yan yana durdular ve Göktürklere yakışan bir çabuklukla Çinlileri ok yağmuruna tuttular. 30 Çin çerisi bir anda karma karışık oldu. Fakat karşılarında yalnız 5 Türk yayası görünce yüzbaşılarının buyruğu ile onlara doğru at saldılar. Çinliler bir yandan dökülüyor, bir yandan da Türklere yaklaşıyorlardı. Çoğunun atı vurulmuş, yaya kalmışlardı. İki taraf birbirine değdiği zaman Çinliler 20 kişi kalmış, bu 20'den yarısının da atları vurulmuştu. Şimdi çadırların önünde sert bir kılıç vuruşu başlamıştı. Yüzbaşı Wen, Göktürklere yaklaşmak üzereyken atı vurulduğu için yaya kalmış, fakat hemen sıçrayarak Börü Bey'in karşısına dikilmekten de geri kalmamıştı. Çinlilerin kimi atlı, kimi yaya olduğu için birbirlerini de çiğniyorlar, 5 kişinin hakkından gelemiyorlardı. Çadırda kadın ve çocuk bulup da kolayca bir başarı kazanacağını sanan Wen, bu çetin çerileri görünce kuşkulanmış, fakat yapacak bir şey olmadığı için de kılıç tokuşturmaktan geri kalmamıştı. Börü Bey, biri yüzbaşı Wen olan iki yaya Çinliyle vuruşuyor, ötekiler arkalarını çadırlara vermiş oldukları halde bir kalabalığa karşı çarpışıyorlardı. Wen bir iki deneme yaptıktan sonra sert bir saldırışla ileri bir adım attı ve karşısındakini devireceğinden emin olduğu bu kılıç vuruşunu yaparken "Al!" diye haykırdı. Fakat bu saldırış kendisine az kalsın pahalıya mal oluyordu. Börü keskin bir çelişle onun kılıcını yana savurmuş, bu sert hareketle yüzbaşının kılıcı yere düşmüştü.
Wen geriye fırlayarak çabucak kılıcını yerden aldı. Yeni bir hücuma hazırlanıyordu. Fakat bu sırada anlamadığı bir şey oldu. Kendi çerilerinden atlı olanlar birdenbire dönerek güneye doğru kaçmaya başladılar. Kuzeye bakan Wen işi anlamakla gecikmedi. İleride tozu dumana katan bir bölük atlı dolu dizgin geliyordu. Wen pusuya düşürüldüklerini sezdi. Yanında 7-8 yaya çerisiyle yeniden Göktürklere saldırdı. Artık Börü Bey ile teke tek dövüşüyordu. Demin kendisiyle pek kolay vuruştuğu Börü'nün karşısında şimdi adım adım geriliyor, hatta çenesinde açılan bir çizikten de kan sızıyordu. Yüzbaşı Wen, Çin ordusunun en iyi subaylarındandı. Fakat bu kudurmuş Göktürk sanki 40 yıllık yağısı imiş gibi gözünü daldan budaktan sakınmadan atlıyor, öyle vuruşlar yapıyordu ki Wen kendisine birkaç kılıçla saldırıyormuş gibi her yerden kılıçla kuşatılıyor, gerilemekten başka bir şey yapamıyordu. Bu sırada Kutluk Şad'ın buyruğundaki 12 kişi yetişerek bir an için durdular. 2-3 kılıç vuruşuyla Wen'den başka hepsini yere serdiler. Kutluk Şad kaçanları kovalamak için buyruk verirken birdenbire onbaşı Örpen'in atından atladığı görüldü. Koşar adım Wen'e doğru giderken şöyle diye bağırıyordu. "Dur Börü, sakın vurma!" Börü bir adım gerileyerek durdu. Wen solumaya başlamıştı. Örpen haykırdı. "Börü, yüzbaşı beni tanımadın mı?" O da tanımamıştı. 20 yıl öncesinin öcünü almak için saldıracaktı. Fakat Örpen'i bırakmadı. "Onu bana bırak. Senin yalnız evdeşinle bir oğlunun kanına girmişti. Benim evdeşimle 5 oğlumu da öldürdü." Sonra kaşları çatılarak gürledi. "Kancık dölü, şimdi sıra benim." Korkunç bir saldırışla Çinli'ye saldırdı. O kadar hızlı saldırıyordu ki Wen'in çevresinde fır dolayı dönüyor, onu şaşkına çeviriyordu. Örpen onu çadırlara doğru sürmüştü. Artık gerileyerek yer kalmamıştı. Birden Örpen'in sesi yükseldi. "Al, bu evdeşimin hakkı." Çinli'nin yüzünde uzun bir kılıç yarası açılmıştı. Fakat başına geleceği bildiği için kendisini koruyor, son bir darbeniş ile dövüşe devam ediyordu.
Kılıç şakırtıları arasında Örpen'in sesi yeniden gürledi. "Al, bu birinci oğlumun hakkı." Çinlinin tulgası parçalanmış ve kılıç alnına değmişti. Örpen kanlı bir oyun oynadığı halde düş görüyor gibi başka türlü bakıyor, kendisine öç, öç diye haykıran sesler duyuyordu. Bir saldırış daha yaparak haykırdı. "Al, bu ikinci oğlumun hakkı." Yüzbaşı Wen omuzuna bir kılıç yemiş, zırhı kendisini korumuş, hafif bir yara ile kurtulmuştu. Kılıçlar birbirine çarpıyor, üstünde zırhı olmayan Örpen yalnız saldırıyor, vuruyor, kendisini korumayı düşünmüyordu. "Al, bu üçüncü oğlumun hakkı." Örpen Çinli'nin koluna kılıcını yapıştırmıştı. Kılıcını elinden düşürürken Wen'in hafifçe inlediği işitildi. Örpen dördüncü oğlu için de yaman bir vuruş yapmak için kılıcını hızla kaldırır ve "Al" diye bağırırken sert bir buyruk işitildi. "Vurma! Bırak kılıcını alsın." Bunu Kutluk Şat söylüyordu. Börü kendi kılıcının ucu ile Wen'in kılıcını iterek ona doğru ilerletirken Örpen yeniden haykırdı. "Tez davran, kılıcını kavra." Kurtuluş yoktu. Çinli sızlayan sağ kolu ile vuruşamayacağını anlayarak kılıcını sol eliyle kavradı. Fakat sağ eliyle bir şey yapamamış olan Wen sol eliyle ne yapabilirdi? Kılıçlar yeniden çarpıştı. Şimdi yalnız şırak şırak diye birbirine çarpan kılıçların çıkardığı ses işitiliyor. Örpe'nin gözlerinden saçılan yalazlar Wen'i 20 yıl önce işlediği cinayet için pişman ediyordu. Beride Börü atılmamak için kendisini güç tutuyor, Kutluk Şad'ın gerisindeki birkaç çeri kayıtsız bakışlarla vuruşu seyrediyordu. Kılıç sesleri düzgün bir vuruşla şaklarken birden bir vuruşun aksadığı işitildi. Hemen arkasından bir de Örpe'nin sesi gürledi. "Al, bu dördüncü oğlumun hakkı." Wen göğsüne bir kılıç dürtüşü yemiş, zırhı delinerek göğsünden yaralanmış, ızdırapla diz çökmüştü. Örpen hırsını alamıyordu. "Ayağa kalk kabadayı" diye bağırdı. Wen kalkmaya davranıyor fakat kalkamıyordu. Örpen hırsla gülümsedi. "Küçük çocukları öldürürken çok iyi kılıç kullanıyordun Çin kahramanı. Haydi bakalım kendini göster."
Yüzbaşı Wen bitkin bir durumda korku içindeydi. "Vurma, sana akçe veririm" diye sızlandı. Örpen bir adım ilerlendi. "Senin canın akçeye değer mi? Davran, yoksa..." Örpen sözünü tamamlayamadı. Çünkü onun kılıcını indirmiş olmasını fırsat bilen Wen birden fırlayarak bir saldırı yapmış, Örpen'in yüzünde bir yara açmıştı. Örpen buna hiç aldırmadı. Gürleyerek kılıcını savurdu. "Al, bu beşinci oğlumun hakkı." Sonra elinden kılıcı düşen ve başına yediği kılıçla yıkılmak üzere bulunan Wen'e bir kılıç daha sallayarak "Al, bu da benim hakkım" diye bağırdı. Örpen'in hakkı tam Türk usulü olmuş, Çinlinin başı gövdesinden ayrılarak börünün önüne kadar yuvarlanmıştı. Örpen yüzünden akan kanları yeni ile silerek "Bu da it dalaması" diye söylendi. O gece Göktürk devletini diriltmek için pusata sarılan 18 kişi ilk başarılarını kutluyorlardı. Yüzbaşı Wen'in içerisinden yalnız 2-3 tanesi kurtularak Çin duvarının arkasına geçebilmiş, ötekilerin hepsi tepelenmişti. Tonyukuk'un buyruğunda Çin duvarına kadar giderek kaçanları kovalayan 10 kişi kulelerden birinin önünde gösteri yapmışlar, aşağıdan seslenerek er dilemişlerdi. Bu kulenin subayı olan Çin yüzbaşısı aşağıdakilerin kim olduğunu bilmeden bozuk bir Türkçe ile ne istediklerini sorduğu zaman Tonyukuk düzgün bir Çince ile şöyle cevap vermişti. "Sana düğün var dememiş miydim? İşte düğün başladı. Sen ve bütün Çinliler davetlisiniz. Bu düğün biraz kanlı olacak ama ne yapalım? Türk düğünü böyle olur." Şimdi bir su başında çadırlarını kurmuşlardı. Çinlilerden alınan ulcaları Kutlukşat üleştirmişti. Tanrı kut verdiği için işi başarmışlardı. İçlerinden hiç kimse de ölmemişti. En büyük yarayı onbaşı Örpen almıştı ki o da ona it dalaması kadar ehemmiyetsiz geliyordu. Kurt başlı sancak Kutluk Şad'ın çadırının önüne dikilmişti. Konuşmuyorlar fakat bu sancağın Ötüken'e dikileceği günü düşünüyorlardı. İçlerindeki inanç bu düşüncenin gerçekleşeceğini onlara müjdeliyor, yürekleri sevinçle çarpıyordu.